Evet, birileri yumurtlamak için oturmuş. Hiç ürkütmeyeyim. Onlara böyle bir kuluçkalık yaptım aslında. Bakalım beğenecekler mi? Ee, şuradan biraz kuru ot koyacağım içine. Ee, beğenirlerse aynı şekilde bunlara farklı bir versiyon yapacağım. Gördüğünüz gibi benim rahibeler de büyüdü. Maşallah. Saçlar, endam, her şey yerinde. Biraz da çok meraklılar gibi sanki. Bu tavuk türü. Yani parlak olan her şeye kafalarını uzatıyorlar. Sanırım iki tane horoz var. Biri bu galiba. Diğeri de karşıda. <laughs> Daha ferikler. Civcivlikten yeni çıktılar. En azından döl oranı artar. İki tavuk, iki horoz. Tabii takviye yapmak gerekecek ileride. Bu kadar yani horoz sayısı birebir oldu neredeyse. Ee, alanlarını da düzenlemek gerekiyor. Bir türlü fırsat bulamadım. Buraya güzel bir kümes yapmam lazım. Şu şekilde sularını tazelemek lazım. Gerçi daha yeni konmuş suyu. Maşallah. Şu saçlara. Bu daha güzel aslında. Bıldırcınlardan hiç tık yok. Bilmiyorum, galiba ya yaşlı bıldırcın aldık. Yumurtadan kesilmiş ya da havadan dolayı biraz serin diye yumurtlamıyorlar. Çünkü biraz serin. Gerçi burası sıcak şu anda içerisi, hani çok böyle e, soğuk değil. E, tavukların keyfi yerinde çünkü. Bir de bir hastalık atlattık. Ondan sonra biraz işte düzenlemeye başladı. Düzelmeye başladılar. Bayağı bir civciv kaybı yaşadık. İlaçlar falan filan ama anca işte bunları kurtarabildik. O yüzden siz siz olun. Civcivi aldığınız yerde civciv yumurtadan çıktığında e, aşılanmış mı aşılanmamış mı hepsini sorun, öğrenin. E, aşısız civciv almayın. Çünkü e, dönüşü çok ağır oluyor size. Hem canlı kayboluyor elinizdeki, üzülüyorsunuz. Hem de e, bir işe girişiyorsunuz. O giriştiğiniz iş maalesef e, maalesef elinizde patlıyor gibi bir duruma dönüşüyor. Hah, bizim tavuk kalktı oradan. Ee, yumurta var mı? Yok. İyi, ben şu şeyi koyayım. Küçük. Kuluçka bıraktım. Bakalım. Ee, Şu kutuyu almak lazım aslında da üstünde tünüyorlar ama bırakamıyorum da. Ee, bakalım meraklı bakışlar başladı. Girecekler mi, girmeyecekler mi? <laughs> Yani çöpe atmaktansa bir deneyeyim istedim. Evet. Bir yarım saat sonra geldim. Boşuna oturmuyormuş bizim ufaklık. Ah! Yumurtlamış. Gayet küçük bir yumurta. Hatta örnek göstermek gerekirse şu bir lira, şu da yumurta. Şu an diğer kümestekileri taciz etmekle meşguller. Bunlar da korkmuşlar. Neyse yerine bırakalım.